Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda gerçekten çok iyi bir oyun oynuyoruz. Brawl Stars arkadaşlar. Gerçekten kamera arkadaşımız çekiyor mu? Evet.
Çekiyorum, çekiyorum.
Ve bakın arkadaşlar. Ha, bir saniye arkadaşlar, telefon sessiz değilmiş, pardon. Evet arkadaşlar, bakın böyle böyle ödüller var. Tabii ki de ben 16.788 kupayım tabii ki de. Evet arkadaşlar, bu tarzda karakterlerimiz var. Hiper şarjı bu falan filan fistan. Lütfen takip edin ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten bu videoyu çekmek zor yapıyoruz. Evet arkadaşlar, çift yapıyorum bunu. Kamera arkadaşımız tek mi yapayım, çift mi?
Bence tek.
Tek mi? Tamam, sen bilirsin. Evet arkadaşlar, tek yapacağım. Lütfen söyleyin bize, istediğimiz oyunu oynayalım diye yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tek yaptım ve maça girdim. Böyle ipucular falan var. Bunlar boş şeyler, okumayın. Dünyanın en boş şeyleri gerçekten. Ve haritamız bu şekilde. Arkadaşlar gerçekten bu video için tamı tamına 20 abone bekliyorum sizden. Yani önemli. Önemli yani. Neyse, evet arkadaşlar, şöyle dolandım. Crow geberteceğim birazdan. Evet arkadaşlar, ben bu tarzda saklanayım ne olur ne olmaz diye. Taktiğe göre değilsiniz, böyle pusacaksınız işte. Zaten Leon yakından daha sıkar. Unutmayın. Arkadaşlar gerçekten Roblox videosu çekmek istiyoruz ama Türkiye'de maalesef yasaklandı. Bir ülkeye gittiğimizde yapacağız onu. Değil mi Bora?
Hı hı.
Ha, çünkü Türkiye'de açılmıyor. Evet arkadaşlar, ben bekliyorum da ama öldü 3 kişi. Arkadaşlar hesaplaşmaya kalırsam lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ya bir kişi olsun ya. Sabırla bekliyorum. Arkadaşlar sizce gideceğim. Diyeceğim Piper. Arkadaşlar kimse eğlenmiyor gerçekten. İmkansız eğlenmeleri. Kimse ölmek istemiyor. Pes etmiyoruz biz de. Şu Dynamike bir gitse var ya. Ne güzel olacak da.
<laughs> Arkadaşlar gidiyorum çünkü niye kimse eğlenmiyor abi? Yes! Ve arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sakın unutmayın. Dynamike. Yapma var bir cübüm. Allah. Arkadaşlar ama hesaplaşmaya kaldığım için lütfen takip etmeyi ve abone olmayı sakın ama sakın unutmuyoruz. Değil mi kamera arkadaşımız? Bay bay.